Herkese merhabalar arkadaşlar. Elimizde çok iri bir levrek var. Tam altı kilo geldi. Neredeyiz? Mordoğan balık mezatındayız. Şu iriliğe bakar mısınız? Güzelce de kilo almış muhteşem bir levrek. Ocak aylarında Mordoğan'da levrek bol oluyor arkadaşlar. Levrekler tüm denizlerimizde yaşıyorlar. Marmara, Karadeniz, Akdeniz ve Ege'de bulunmaktalar. Küçüklerine ispendek denir arkadaşlar. Daha çok sürüler halinde gezerler. Liman kenarları, liman içleri, lagünler ve nehirlerin denize aktığı kısımlarda bulunur bu güzel balık. Aynı zamanda tatlı suya girip çıkabilme özelliğine de sahiptir levrekler. Eti de çok lezzetli, çok tutulan balıklarımızdan hem restoranlar tarafından hem de avcılar tarafından avı son derece zevklidir arkadaşlar. Yapay yemlerle avlandığı gibi canlı yemlerle de avlanabilir. Küçük kefal yavruları, ısparoz yavruları, kaya balıkları gibi balıkları çok sever arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şunun şöyle bir uzunluğunu da göstereyim. İyice kilo almış çok güzel bir levrek arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir balık. Böyle dev levrekler için, böyle dev balıklar için bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.